Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Videolarımdan herhangi birini ilk defa izliyorsan şu an izlediğim video gibi mobil oyunlar üzerine içerikler üretiyorum. Bazen bilgisayar oyunlarına da göz attığım oluyor. Eğer sen de aramıza katılmak istersen abone olup bildirimleri açman yeterli. Kendi reklamımı da yaptığıma göre videoya geçebiliriz. Bugün sizler için yeni internetsiz mobil oyunlardan oluşan harika bir liste hazırladım. Listede yer alan oyunlar birçok mobil oyuncuya göre en iyi mobil oyunlar. Eğer bu liste hoşunuza giderse bu videoyu beğenip yorum atarsanız yeni bir liste daha hazırlayabilirim. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Listemizin ilk oyunu Doors Origin bulmaca türünde bir oyun ama gerçekten güzel grafiklere sahip. Özellikle 3 boyutlu olarak oyunun ana konusunu oluşturan kapıları incelediğimiz zaman ne kadar detaylı tasarlandığını görebilirsiniz. Zaten şöyle bir durum var, bu kapılar detaylı tasarlanmak zorunda. Çünkü tüm bulmacalar bu kapıların etrafında gizli veya kapıların birer parçası. Kapılarda yer alan bulmacaları çözerek farklı bir ortama ve farklı bir kapıya geçiş yapıyorsunuz. Her kapının tasarımı ve ortamı farklı olduğu gibi bulmacaların zorluk seviyeleri de değişken. Oyunun oynanışı oldukça güzel. Bunu zaten şu an videoyu izlerken de görmüşsünüzdür. Ama oynanıştan öte daha keyifli zaman geçirmenizi sağlayan müzikler de oyun için özel dizayn edilmiş ve oldukça başarılı. Bulmaca oyunlarını seviyorsanız ve bu tarz oyunları bir yerden başlamak isterseniz mutlaka Doors Origins'e göz atın. İkinci oyunumuz Space Marshal 3 serinin en yeni ve en gelişmiş oyunu. Aksiyon strateji türünde bir oyun. Daha önce Space Marshal serisinin bir oyununu oynadıysanız az çok mantığa hakimsinizdir. Ama bugün daha önce oynamamış kişiler için oyunu anlatıyor gibi yapacağım. Gizli ve taktiksel savaşı esas alan oyunda haritanın ve gölgelerin avantajını çok iyi kullanmalısınız. Özellikle zamanında ve yerinde saldırılar zafere giden en kısa yol. Oyunda yanınıza vücut zırhı ve el bombalarını ek olarak bir adet iki elli ve bir de tek elli silah alabiliyorsunuz. Benim size en büyük tavsiyem oyunun mantığına ayak uydurun ve taktik ile gizem ile savaşın. Bu arada oyunu o kadar anlattım anlattım, biraz kötü tarafından bahsedeyim. Space Marshal 3 indirmesi oynaması ücretsiz bir oyun. Ama bu ücretsiz durum birkaç bölüm sürüyor. Sonra diğer bölümler için satın alım yapmanız gerekiyor. Üçüncü oyunumuz Sünger Bob Kare Pantolon Bikini Kasabası için savaş, aksiyon, macera türlerini barındıran bir oyun. Uzun süredir Sünger Bob izlerim ve hatta en sevdiğim çizgi film yapımlarındandır. Gözüm çizgi filmdeki tasarımlara alışınca bu oyunun tasarımı ve grafikleri bana biraz garip geldi. Çünkü gerçekten gelişmiş, renkli ve canlı bir tasarıma sahip. Oyun oldukça basit, yani mantığı basit.
Bikini kasabası için savaşıp farklı maceralara atılacağız. Ama oynaması o kadar basit değil. Kontrollere alışması biraz zaman alıyor. Bu arada oyunu sadece Sünger Bob olarak değil, Patrick ve Sandy olarak da oynayabilirsiniz. Ve hepsinin farklı türde yetenekleri var. Biliyorum yetenek ve Patrick isimleri bir arada kullanılmamalı ama yapacak bir şey yok. Bikini kasabası için savaş dedik ama kim Bikini kasabasını tehlikeye sokuyor derseniz tabii ki Plankton. Oyunun şu anki Google Play fiyatı 39 TL. Birazcık pahalı gibi duruyor ama konsol oyunu tadında olduğunu söylemeliyim. Listemizin dördüncü oyunu Evil Nun 2 korku oyunu hastalarına göre bir oyun. Ben şahsen korku oyunlarını pek sevmem çünkü neden korkmak için bir oyun oynayayım diye düşünüyorum. Bakın gerilimden bahsetmiyorum. Gerilim yapımlarını severim ama korku farklı bir durum. Evil Nun 2 genel olarak bir kaçış oyunu. Peki kimden kaçıyoruz? Belki videodan anlamışsınızdır, korkunç görünümlü bir rahibeden. Bu rahibenin ismi Madeline ve onun da korkunç canavarları var. Oyunda asıl amacınız sessiz hareket edip kaçmak. Çünkü en ufak seste ve dikkatsiz harekette gürültüler ve gerilim müzikleri eşliğinde Madeline ve canavarlar ile karşılaşabilirsiniz. Tabi birçok korku kaçış oyunları da olan bulmacalar bu oyunda da mevcut. Korkarken bulmaca çözebileceğinizi düşünüyorsanız buyurun. Beşinci oyunumuz Figment, bir macera oyunu ama gerçekten bir macera oyunu. Uzun zamandır böyle güzel bir oyun oynamamıştım. Oyunun hikayesi bir kere çok ilginç. Oyunda Dusty isimli huysuz bir kişinin zihninde yer alıyoruz. Bu zihin önceden berrak ve güzel düşünceleriyle kaplıyken artık korkunç kabuslar ve kötü rüyalar ile dolu. Dusty'nin zihninde yer alan bu kötülükler ile mücadele ediyoruz ve tabii ki yanımızda Dusty'ye göre çok farklı olan, her zaman iyimser olabilen yan karakter Piper var. En büyük amacımız eskiden bu zihinde yer alan cesareti bulmak ve tekrardan canlandırmak. Bu arada oyunu ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama sadece ilk bölümü, ondan sonrası için tek seferlik satın alım yapmanız gerekiyor. 6. oyunumuz Prize Fighter 2, eski Atari oyunları tadında bir boks oyunu. Zaten grafiklerini görüyorsunuz. Oldukça tatlı, piksel piksel grafikleri var. Şahsen oynaması da oldukça basit. Bu oyuna abanıp sadece bu oyunu oynamanız gerekmiyor. Çünkü o tarz bir oyun değil. Basit ve sadece kısa süreli eğlence veriyor. Çünkü alışık olduğumuz dövüş oyunları gibi dinamiklere sahip değil. Oyunda ilk olarak amatör bir dövüşçü yaratıyoruz ve onu en iyi yapmak için kariyer basamaklarının tırmanmasına yardımcı oluyoruz. 7. oyunumuz Headland, listemizin 5. oyunu Figment mantığında bir oyun. En az Figment kadar eğlenceli ve macera dolu bir oyun. İsminden de belki anlamış olabilirsiniz. Bu oyunda karakterimizin kafasının içindeki hayal dünyasını dalıyoruz. Çok renkli ve keyif verici görsel zenginlikle dolu bir oyun. Ve gerçekten oynaması kolay. Mobil cihazlar için özel dizayn edilmiş. Kahramanımız oldukça yaratıcı bir hayal gücüne sahip ve bir gün bu yaratıcılığını kaybediyor. Biz de Headland'e dalıp yaratıcılığı engelleyen Norse'u yok etmeye çalışıyoruz. Dokunma ve kaydırma şeklinde ilerleyen kontroller oyun içi savaşlarda da bu şekilde devam ediyor. Oyunun ilk 45 dakikası ücretsiz ama sonraki oyun süresi için tek bir seferlik satın alım yapmanız gerekiyor.
Satın alımdan sonra elinizde 5 saatten fazla oynayabileceğiniz sağlam hikayeli bir oyun oluyor. 8. oyunumuz Wrestling Empire, retro tarza sahip bir dövüş oyunu. Bu oyunun eski sürümünü oynamış olabilirsiniz. Bu yeni versiyonda daha iyi grafikler, farklı dövüş hareketleri ve yüksek FPS değerleri sizi bekliyor. Ama oyun her şeye rağmen retro tarzından vazgeçmemiş. Yani zaten şu an videosunu izliyorsunuz ama ben yine de hatırlatma yapayım. Yüksek grafikler ve inanılmaz animasyonlar beklemenizi istemem. Çünkü şu an ne görüyorsanız oyun bundan ibaret. Düşük özelliklere sahip telefonunuz varsa ve dövüş oyunları oynamak istiyorsanız deneyebileceğiniz bir yapım. Aksi takdirde bu oyunun online özelliğe sahip çok daha gelişmiş versiyonları var. 9. oyunumuz Angry Birds Journey, Angry Birds serisinin son oyunu. Eğer Angry Birds tarzı oyunları seviyorsanız zaten en iyi seçeneğin yine Angry Birds olduğunu bilirsiniz. Angry Birds Journey'in diğer serilerden en büyük farkı yenilenmiş grafikleri ve daha renkli dünyası. Benim ilk gözüme batan şey kuşların tasarımı oldu ve doğruyu söylemek gerekirse eski tasarımları daha iyiydi. Ama domuzların yeni tasarımları hoşuma gitti. Bu arada ben Angry Birds'ü özellikle şehirler arası yolculukta otobüslerin dokunmatik ekranlarında oynuyorum ve bir keresinde 1 saat aralıksız oynamıştım. Şahsen bu tarz oyunları en fazla bu kadar oynayabilirim. Bu arada oyun şu an ülkemiz Google Play'inden erişilemiyor. TapTap üzerinden indirebilirsiniz. 10. oyunumuz Climb the Ladder listenin diğer oyunlarına göre tasarımsal olarak basit bir oyun. Ama oynanış ve zorluğundan dolayı baya baya sevdiğim bir oyun. Bu tarz oyunlar genelde mobil oyuncuların gözünde reklam deposu olarak görülür. Ama bu oyun internetsiz olarak oynandığı için karşınıza reklam çıkma durumu yok. Zaten şu an bu listeyi arayıp bulduysanız amacınız internetsiz oyunlardır. Oyundan birazdan bahsetmek gerekirse izlediğiniz gibi oldukça basit bir oynanışa sahip. Merdivenleri tırmanarak ilerliyoruz ama ilerledikçe basamaklar daha da zor hale geliyor. Bence işin zevkli kısmı da bu zorluk kısmı. 11. oyunumuz Dentures and Demons 2 Türk yapımı bir oyundur ve ilk oyun Dentures and Demons'u oynamadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum. İkinci oyunda en az ilk oyun kadar güzel. Zaten oyunun Google Play puanı 4.8, oradan da anlayabilirsiniz. Oyun basit grafiklere sahip, 2D tasarımda geliştirilmiş ama olayın yüksek grafikler veya muazzam animasyonlar olmadığını kanıtlıyor. Tamamen Türkçe olmasından dolayı hikayeye kendinizi kaptırabilirsiniz. Ve şunu da eklemem lazım, oyunda iğneleyici bir dil ve absürt mizah yapılıyor. Oyunun yapımcısı da zaten olayı şu cümleyle özetlemiş. Çocuklar, ahlakçılar veya ahmaklar için değildir. Listemizin 12. ve son oyunu Ninja Arashi 2 macera aksiyon özelliklerini içinde barındıran bir 2D platform oyunudur. İsminden de anladığınız gibi Arashi isimli bir ninjayı kontrol ediyoruz. Oyunun tasarımı da ninja olmaya oldukça müsait. Karanlık ve zaman zaman renklenen dünyası zekice düzenlenmiş ve çoğu zaman sizi zorlayacak engellere sahip. Bu oyunda amacınız karşınıza çıkan düşmanları doğrudan öldürmek değil. Aynı zamanda ninja becerilerinizi göstererek görünmeden düşmanlarınızı egale edebilirsiniz.
Bu oyunu oynamadan isterseniz ilk oyunu oynayabilirsiniz. Çünkü bu oyun daha çok devam oyunu gibi ama siz gerek yok derseniz solo bir şekilde bu oyunu da oynayabilirsiniz. Oyunda güzel bir yetenek ağacı sistemi ve yeni bir eser sistemi eklenilmiş. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir liste olmuştur. Buna benzer internetsiz mobil oyunlar videolarının devam etmesini isterseniz bu videoyu beğenip yorumlara daha fazla internetsiz mobil oyunlar yazabilirsiniz. Bana ücretsiz olarak destek olmak isterseniz de yapmanız gereken tek şey abone olup bildirimleri açmak. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.